Selam arkadaşlar. Bu videomuzda takipçilerimden gelen bir soruya vermiş olduğum cevabı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu takipçim benim nasıl bu kadar iyi İngilizce öğrendiğimi merak etmiş. Ben de ona vermiş olduğum cevabı sizlerle de paylaşayım. Sizler de benim nasıl İngilizce öğrenmiş olduğumu böylelikle öğrenmiş olacaksınız. Tabii ki iyi İngilizce öğrenmenin en başta gelen yöntemi merak, ilgi ve istek. Benim daha lise yıllarımda İngilizce öğrenmeye karşı, yabancı dil öğrenmeye karşı bir merakım vardı. O zamanlar iTest dergileri vardı. Haftalık olarak, aylık olarak çıkıyordu sanıyorum, tam emin değilim. O dergilerden alıyordum ve İngilizce öğrenmeye çalışıyordum arkadaşlar. Tabii amacım üniversitede İngilizce sorularını da cevaplayarak daha yüksek puan alabilmekti ve bunun bayağı faydasını gördüm. İngilizce işletmeyi kazandım. İngilizce işletmeyi kazanınca bir yıl hazırlık okuduk ve tabii ki bu bir yıl hazırlık benim bayağı iyi bir İngilizce öğrenmeme vesile oldu. Ve İngilizce işletmeyi, 4 yıllık İngilizce işletmeyi, bir de 4 yıllık İngilizce işletmeyi 4 yılda bitiremedim ben. Üniversitede fotoğrafçılık yapıyordum. Dolayısıyla bu benim derslerimi etkiledi ve 4 yıllık üniversiteyi 5 yılda bitirdim. Bir yılda hazırlık, dolayısıyla 6 yıllık bir üniversite hayatım oldu. Tabii ki üniversiteyi bitirdikten sonra iş arama çalışmaları başladı. Ama maalesef girdiğim sınavlarda başarılı olamıyordum. Daha çok mülakatlarda takılıyordum. Sanırım torpil aranıyordu ve mülakatlarda eleniyordum. Ben de İngilizcemi daha da iyi geliştirmek, özellikle pratiğimi geliştirebilmek için İstanbul'a geldim. İstanbul'da Sultanahmet'te yaklaşık 4 ay falan işportacılık yaptım. İşportacılık yaparken de tabii ki Sultanahmet'te işportacılık yaptığım için turistlerle falan konuşuyordum. Turistlerle haşır neşir oluyorduk. Her şeyi İngilizce yapıyorsunuz tabii turistlerle konuşurken. Dolayısıyla turistlerle bu konuşmamın da bana faydası oldu. Pratiğim bayağı gelişti. Ve en sonunda bir yıl sonra Şekerbank'ın sınavında başarılı oldum ve Şekerbank'a girdim. Şekerbank'a girince de öğrendim ki Şekerbank'ın yabancı dil tazminatı var. Bu sınava da girdim. Bu sınav sonucunda da birinci derecede yabancı dil tazminatı almaya hak kazandım. Şekerbank'ta çalışıyorken bir duyuru geldi bana Şekerbank Personel Müdürlüğü'nden. Dediler ki İngiliz Konsolosluğu ve Bankalar Birliği'nin katkısıyla, işbirliğiyle İngiltere'de bankacılık ve finans üzerinde eğitim görmek için bankacılar aranıyormuş. Ve hemen başvurdum tabii ki. Ve bu başvuru sonucunda bankam beni seçti. Ve 400'e yakın bankacı arasından sınava girdik. Sanırım bu sınavı 40 kişi falan kazandı. Tabii bu 400 kişi Türkiye'deki değişik bankalardan hep seçilmiş kişilerdi. Bu 400 kişiden 40 kişi sınavı kazandı, yazılı sınavı kazandı. Bu sınav İngilizceydi. Bu sınavı kazandık ve 40 kişi mülakata çağrıldı. Mülakatta da mülakatı yapan kişiler İngiliz konsolosluğundan gelen kişilerdi. Bana nasıl iyi İngilizce öğrendiğimi sordular. Ben de açık açık söyledim. Dedim ki İstanbul'da Sultanahmet'te işportacılık yaptım dedim. Orada turistlerle konuşarak İngilizce pratiğimi geliştirdim dedim. Ve sanırım bu da onları etkiledi ve 40 kişiden 20 kişi sınavı kazandı. Bunlardan birisi de bendim.
Ve böylelikle 1993 yılında ben İngiltere'ye master yapmaya gittim. İngiltere'ye gelince de burada 2 ay İngilizce gramer eğitimi, yani dil eğitimi aldık. Tabii bunun da bana bayağı bir faydası oldu. İngiltere'de de eğitim görüyorken sınıfımızda yaklaşık 35 kişi falan vardı ve bunların hepsi tabii ki yabancıydı. Tek Türk de bendim. Neyse, bu eğitim sonucunda bir yıl sonra Türkiye'ye geri döndük. Bir yıl İngiltere'de kalmış oldum. İngiltere'nin değişik yerlerini gezme fırsatımız oldu. Türkiye'ye geri döndük ve Türkiye'ye geri dönünce de yabancı bir bankaya transfer oldum. Bu bankanın adı da ABN AMRO Bank. ABN AMRO Bank'ta sanırım 8-9 yıl çalıştım ve ABN AMRO Bank başka bir bankayla birleşmeye karar verdi. RBS ile birleşmeye karar verdi ve bu birleşme sonucunda bayağı bir personel açığa çıktı ve bizlere yol gösterdiler, tazminatımızı verdiler ve işten attılar bizi. İşten atılınca tabii ki ne yapmak lazım? Bir şeyler yapmak lazım. Tazminatımız var ama yani bu ne kadar yetecek? Ne yapabilirim diye düşündüm. Ondan sonra Hong Kong'a bir elektronik fuarına geldim. Hong Kong'a elektronik fuarına gelince tabii geliş artık o geliş. Tabii bu Hong Kong'a geliş sürecim, Hong Kong'da kalış sürecim bayağı uzun aşamalar ama sonuçta yaklaşık 9 yıl falan Hong Kong'da kaldım. Hong Kong'da profesyonel fotoğrafçılık yaptım.
Oh, take one more. You're going to eat this one or not?
I will eat. Türkiye'ye fotoğraf ekipmanları gönderiyordum. Profesyonel fotoğrafçılık ekipmanları gönderiyordum. Ve bu Hong Kong'da kaldığım süre içinde de tabii ki Hong Kong'daki insanlarla ve özellikle de Filipinlilerle İngilizce konuşuyorduk. Dolayısıyla Hong Kong'daki bu benim deneyimim bana İngilizcem konusunda bayağı bir faydası oldu. İyi İngilizce öğrendim diyebilirim ve artık İngilizcem bugünkü seviyesine ulaştı. Yine 2018 yılında bir Çinli firmanın YouTube kanalını yönettim. Bana ürünler gönderdiler. Ürünlerinin incelemesini yaptım İngilizce olarak ve bunları yine kendi YouTube kanallarında yayınladım. Çünkü adamların YouTube kanalını da yönetiyordum. Böyle de ayrı bir deneyimim oldu. Bu şirket King Choi şirketi. Şimdi YouTube kanalından bakalım. Adamların videolarından en fazla popüler olan videolarının yarıdan fazlası benim hazırlamış olduğum inceleme videoları. Evet arkadaşlar, benim İngilizce öğrenme maceram bu şekilde. Buraya kadar beni dinlemiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için YouTube kanallarıma abone olmayı ve yine Filipinler hakkında hazırlamış olduğum Filipinler ve Filipinler'de Yaşam adlı Facebook grubumuza da üye olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.